Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 2026 yılında uygulanacak sıfır atık temaları kapsamında Şubat ayı elektrik, elektronik ve metal atıklar ayı olarak belirlendi. Bu doğrultuda Düzce Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü vatandaşları elektronik ve metal atıkların doğru şekilde ayrıştırılması konusunda bilgilendirdi. Kullanım ömrünü tamamlayan elektrikli ve elektronik eşyaların bilinçsizce çöpe atılması hem insan sağlığı hem de çevre açısından ciddi riskler oluşturuyor. Bilgisayar, cep telefonu, ütü, tost makinesi, hesap makinesi ve elektronik oyuncak gibi eşyalar elektronik atık kapsamında değerlendiriliyor. Bu atıkların ayrı toplanarak geri dönüşüme kazandırılması doğal kaynakların korunmasına ve ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Düzce'de elektronik atıkların toplanması amacıyla Düzce Belediyesi tarafından şehir merkezinde 9 farklı noktada elektronik atık kumbarası hizmete sunuldu. Vatandaşlar kullanım dışı kalan elektrikli ve elektronik eşyalarını bu kumbaralara bırakarak geri dönüşüm sürecine destek olabiliyor.
Elektronik atık, kullanım ömrünü tamamlamış ya da çalışmayan elektrikli ve elektronik eşyalardır. Bilgisayar, cep telefonu, ütü, tost makinesi, hesap makinesi ve elektronik oyuncaklar bu kapsamdadır. Bu tür atıkların çöpe atılması çevre ve insan sağlığı açısından risk oluşturur. Ayrı toplanıp geri dönüşüme kazandırılması hem doğayı korur hem de ülke ekonomisine katkı sağlar. Bu kapsamda belediyemiz tarafından şehir merkezinde 9 farklı noktada elektronik atık kumbarası hizmete sunulmuştur. Kumbaraların yerlerini kent rehberinden veya 153 beyaz masa hattı üzerinden öğrenebilirsiniz. Çevremizi birlikte koruyalım.